Arkadaşlar hepinize selamlar. Ölçme beş ile matematik dokuzuncu sınıf kondisyon yayınlarını çözmeye devam ediyoruz. Şimdi aşağıdaki tabloda ilk soruyla başlıyorum. Aşağıdaki tabloda elma bahçelerinin alanlarına göre aşılanacak ağaç sayıları verilmiştir. Elma bahçesinin alanı ve aşılanacak ağaç sayısı. Buna göre elli iki dekar elma bahçesi olan bir çiftçinin bahçesinde aşılanacak ağaç sayısı seksen dekar elma bahçesi olan başka bir çiftçinin aşılanacak ağaç sayısından en fazla kaç adet daha azdır? Hı. Öncelikle şöyle yapalım. elli iki şuna giriyor değil mi? En az kırk bir, en çok altmış. Tamam. Geldim. seksen şuna giriyor değil mi? En az altmış bir, en çok doksan. Burada şunu söylüyor, dikkat et. Diyor ki elli iki dekar elma olan çiftçinin bahçesinde ağaçlanacak ağaç sayısı, yani kırk bir altmış aralığında bir sayı alacağız. seksende olandan en fazla kaç adet eksik olabilir? O zaman burada yapmam gereken farkı maksimum almak değil mi arkadaşlar? Fark çok olsun istiyorum. Fark maksimum olsun istiyorum. Dolayısıyla burada ne yaparım? Minimumdan alırım bunu. kırk bir yetmiş bir yüz arası ağaçlanacak ağaç sayısında doksan alırım ki buradaki fark fazla olsun. O zaman doksan eksi kırk birden ne olur? kırk dokuz olur cevabım D seçeneği. Geldim. Antalya, Samsun illerinde Mayıs sıcaklık değerleri sırasıyla on dokuz otuz iki aralığında ve on altı yirmi sekiz aralığında verilmiş. O zaman ne diyoruz? Antalya, Samsun. Hangi ay? Mayıs ayı. Kaç aralığı? on dokuz otuz iki. Samsun on altı yirmi sekiz. Peki yazdım bunları. Şimdi devam ediyorum. Mayıs ayından itibaren Temmuz ayı başına kadar sıcaklıklar her ay en az bir en fazla dört derece artmaktadır. En az bir derece, en fazla dört derece artmakta. O zaman mesela biz Haziran ayına geldiğimiz zaman en az bir artacak, yani en az yirmi olacak. En fazla da dört artacak. Yani maksimum da buradan otuz altı olacak. Yani bu aralıkta değerler alabilir diyeceğiz. Tamam. Samsun ne olacak bu mantıkla arkadaşlar? on altı yirmi sekizdi. Artı bir dedik on yedi ve artı dört dedik otuz iki. Şu an şuna dikkat et. Samsun'da fark şu an beş derece arkadaşlar. Tamam mı? Sonra Haziran'dayım bu arada. Ee, ardından Temmuz ayından itibaren diyor. Temmuz'a bir gelelim isterseniz. Temmuz. O zaman Temmuz ayında ne olacak arkadaşlar? Ne demişti? En az bir, en fazla dört artmakta. O zaman, o zaman şöyle diyelim. on yedi otuz iki bulduk.
O zaman yirmi bir burası dört artarsa ama Temmuz ayı başına kadar diyor. Demek ki dur, Temmuz'da artış yok. Böyle kalacak bu. Tamam. Sonrasında Temmuz'dan itibaren, yani buradan itibaren Mart sonuna kadar her ay D derece azalmakta. Ha, Temmuz'dan itibaren Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, değil mi? Aralık ve Ocak. Ocak ayında ne yapıyor burada bakın. Şurada bakın kaç ay? üç, yedi ay boyunca D derece azalıyor. yedi ay boyunca D derece azalıyor. O zaman ocağa geldiğimde burası yirmi eksi D, şurası otuz altı eksi D. Yine benzer bir şekilde burası on yedi eksi D, burası otuz iki eksi D. Burada işte aslında işlem yapmaya gerek yok. Neden? Çünkü eşit mi, e, derecede bunlar azalmıyor mu arkadaşlar? Şöyle sorsam. Haziran'da fark kaçtı? Maksimum on beşti değil mi? En fazla on beş. Çünkü neye göre en fazla yaptım bunu? Ee, en az bir artıyordu. on yedi yapar. En çok dört artıyordu. otuz iki yaptım ki fark fazla olsun diye. Çünkü farkın en büyük değerini istiyor. E sonrasında eşit miktarda azaldığına göre bu fark değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Yani yapacağın şu: otuz iki eksi D'den on yedi eksi D'yi çıkarttığında zaten D'ler birbirini götürecek ve on beş cevabın olur D seçeneği. Geldim üç numaralı soruya. üç numaralı soruda bir ortalama sorusu. Biz aritmetik ortalamaya ne diyorduk? Toplam bölü sayı. Kaç tane sayı varsa. Şimdi bana şunu soruyor ve diyor ki performansının seksen altı olması için, ortalamanın seksen altı olması için şunların hepsini topluyorum. yetmiş sekiz, seksen altı, doksan ve x mi arkadaşlar? Evet. Bölü dört diyorum. dört diyorum. İçler dışlar yapacağız. Ne olur? dört, üç yüz yirmi, üç yüz kırk dört eşittir. Burayı bir toplayalım. yetmiş, yüz elli, iki yüz kırk, iki yüz elli dört artı x. Arkadaşlar çıkartırsak buradan doksan olur x. Yani bizim burada değerimiz ne olacaktır? doksan olacaktır. Cevabım C seçeneği diyorum. Ve geldim dört numaralı soruya. dört numaralı soruda ne demiş? Tenis kortunun uluslararası standartta olması için genişliğinin on ile on bir metre arasında, uzunluğunun yirmi üç ile yirmi dört arasında. O zaman şurası yirmi üç yirmi dört aralığında, burası da on on bir aralığında olması lazım. Ve bana diyor ki Selim Hatırladığına göre bu standartlardaki bir tenis kortunu alabileceği en küçük ve en büyük değer. Alanını istiyor mu bizden? Evet arkadaşlar, alanın minimum olması için on ile yirmi üçü çarpmam gerekmez mi? Yani bu alan iki yüz otuz olur demem lazım. Max için de on bir ile yirmi dördü çarpmam lazım. on bir ile yirmi dört çarptığımda ne olur? iki yüz altmış dört olur. Demek ki benden istenen en küçük ve en büyük değerlerin toplamıdır. Buradan da topladığım zaman dört yüz doksan dört olur. Cevabım da A seçeneği olacak. Geldim değişik bir soruya. A B C üçgeninde dik üçgen, dikkat, ee, bir Pisagor bağıntısı var. Zaten biliyoruz bunu. M diye bir sayı tanımlanmış. Bu tanımlanan sayı da dik kenar uzunluklarının toplamı. Dik kenarlar ne? Birbirine dik olan B ve C değil mi arkadaşlar? Bölü hipotenüs uzunluğu. Ha, bu uzunluğun her zaman aynı aralıkta değer almasından bahsediyor. Buna göre M'nin bulunduğu, yani bu sayının alabileceği maksimum ve minimum değeri bulun diyor aralık. Ona göre bu farkı soruyor. Yani aralarındaki max ve min arasındaki fark. Peki B artı C bölü A. Arkadaşlar burada şunu düşünebiliriz. Ee, biraz limitsel bir yaklaşım olacak ama C sıfıra giderken, yani en küçük olması durumunda, yani sıfıra yakın olması durumunda, o zaman B ve A ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. O zaman B artı C bölü A şu gidecek. B A'ya yakın, yani bir, bir sıfır olacağından ne olacak? B kare eşittir A kare olacak yaklaşık sıfır koyduğunda. O zaman B bölü A gibi, yani bunlar da birbirine ne yapacaktır? Eşit çıkacaktır. Şöyle diyelim, A eşittir B çıkacak. Tamam mı? A eşittir B çıkacaktır. Pisagor'u yaptığımız zaman. A, B, E eşit çıkarsa da burası ne olur? A bölü A'dan bir. Bu bizim alacağımız minimum değer arkadaşlar. Maksimum için de şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Buraların kırk beş kırk beş derece olduğunu ve dolayısıyla da B, B ne oluyordu arkadaşlar? Özel üçgenden B kök iki oluyordu. kırk beş kırk beş doksan üçgeni veya Pisagor'da yapıp bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. O zaman B artı C dediğimiz ne olur? B artı B iki B bölü hipotenüs B kök iki. Bunlar birbirini götürürse bakın burası da kök iki çıkar. Bu da bizim alabileceğimiz maksimum değer olur. Demek ki bir ile kök iki arasında farkını soruyor aralığın uzunluğu. O aralıkta en küçük ve en büyük değerlerin farkı demektir. O da kök iki eksi bir olarak bulunur arkadaşlar. Ve geldim altıncı soruma. Burada ne diyor? Diyor ki bir yarışmacı var. Bu kullanılan kutuya ait sekiz çekmece, bu çekmecelerin kapaklarının üzerinde bazı semboller gösterilmiştir. Yarışmacılardan her birinde gerçek sayının yazılı olduğu iki kart seçmeleri, bu sayıların toplamının ait olduğu sayı kümelerinin çekmecelerini açmalarını istemiştir. Yani arkadaşlar burada verilen iki sayının e, Bunlardan hangilerine ait olduğunu ne yapacağım? Bulacağım arkadaşlar. Hangi kümelerden bir eleman olduğunu bulmaya çalışacağız. Buna göre bir yarışmacı aşağıda verilen hangi iki kartı seçerse altı adet çekmece açar. Yani altı tanesine e, uygun olur ya da elemanı olur diyelim. Burada cevabımız arkadaşlar D seçeneği. Diye, dikkat edin, bunların toplamından bahsediyor. Topladığında sekiz mi oluyor? sekiz sayısı bir doğal sayı mıdır? Evet, doğal sıfırdan başlardı, sonsuza kadar gider. Rasyonel sayı mıdır? Evet. sekiz bölü bir olarak yazabilirim sonuçta. Reel midir? E zaten reeldir. Z eksi negatif tam yanlış. Z artı pozitif tam doğru. Pozitif doğal doğru. Bak beş oldu. Ve tam mı? Tam. Dolayısıyla peki irrasyonel mi? Hayır arkadaşlar. Rasyonel bir sayı. O zaman altı tane durum oluşur dedik. Ve böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Bu testimizi tamamladık. Bir sonraki videoda artık ölçme altıya başlayacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın.